Bu mahalle giderek yozlaştı dediğim zaman bunu kapattığımda anlam bozuluyor mu? Bozulmuyor. O halde bağlaç diyeceğim. Peki hal eki olan D bitişik yazılır ve T T şeklinde yazılır değil mi? E, bağlaç olan D ayrıysa, bu her zaman D şeklindeyse o zaman hal eki olan D T T olmak zorunda. Çünkü ünsüz benzeşmesi kuralı. Şimdi bakıyorum evde misafir varmış. Ev misafir varmış. Oluyor mu çıkardığın zaman? Anlam bozuluyor. Bozuluyorsa ne yapacaksın o zaman? Bitişik yazacaksın ve hal eki olan D diyeceğim ve meseleyi bitireceğim. Geldim. Ki bağlacı ayrı yazılır. Ek olan ki bitişik yazılır. Cümleden çıkardığımızda anlam bozulursa hal ekidir. Arkadaşlar D'nin aynısıdır. Sen bana yalan söyledin derken bağlaç olduğunu gördüm değil mi? Cümlede anlam bozulmadı. Yerdeki halı kirlenmiş derken yerde halı ki yine kirlenmiş anlamsız oluyor. Ek olan ki'dir.